Efendim canım.
Aa bak.
Neredesin hayatım?
Yoldayım, eve doğru geliyorum. Ee, Memo nasıl? Ağlıyor mu hala?
Sakinleşti biraz.
Aman aman iyi, çok şükür. Böyle devam etsin.
Ee, aşkım, ben bir plan yaptım.
Ne planı?
Şimdi sen eve gelme. Ben sana bir adres göndereceğim. Oraya git, tamam mı?
Ne oldu Başak, ne adresi söylesene.
Aşkım, gönderiyorum adresi. Oraya gel. Soru da sorma. Tamam, hadi bay.
Allah Allah.
Böyle buyurun. Dördüncü kat beyefendi.
Sağ olun.
Aşkım.
Küçük bir kaçamak diyorsun yani.
Aşkım kaç gündür uyuyamadık. Birazcık dinlenelim dedim. Gel hadi gel.
Ya sen var ya, başıma gelen en güzel şeysin.
Çok yorulduk aşkım kaç gündür.
Süper fikir hayatım. Ben şimdi sıcak bir duş alayım. Yemeği de odaya söyleriz. Şöyle keyif yaparak kafa dinleriz.
Tamam. Hadi girsen duşa, ben de yemeği söylerim aşkım.
E aklına fikrine sağlık güzel karım benim.
Ha aşkım.
Ha.
Masaj da ayarladım.
Masaj mı? İyi akıl etmişsin. İhtiyacım da vardı.
E ben anlarım senin neye ihtiyacın olduğunu. Sen hiç merak etme.
Öyle mi? Şimdi ne demek istiyorum?
Ya dur aşkım. Hadi gir duşa. Yemek söyleyeceğim daha.
Tamam. Seninle şu odaya girdiğimden beri sinir, stres hiçbir şey kalmadı.
Böyle huzurla dolduğu için değil mi?
Yani o da var tabii ki de hani hani böyle bir enerji de gelmedi değil.
Nasıl bir enerjiymiş o?
Yani böyle bir mıknatıs gibi çekiyor. Kendimi alıkoyamıyorum.
Hı, bak sen.
Aşkım Azra arıyor.
Hmm.
Açayım ben bunu. Efendim Azra?
Başak Hanım müjdemi isterim. Memo diş çıkarttı.
Gerçekten mi?
Görseniz nasıl rahatladı. Ağlaması da geçti, gülümsüyor bana.
Aferin benim güzel oğluma ya. Aşkım, oğlumuz diş çıkartmış.
<laughs> Aslanım benim. Büyüyor be.
Ya ne yapsak aşkım, gitsek mi? Önemli bir gün yani ha? Oğlumuzun büyüdüğünü göreceğiz.
Yani böyle anlar önemli tabii.
Aşkım pek istemiyorsun sanki.
Bir dakika ben...
Aşkım ne yapıyorsun? Yüzüne kapattın kızın.
Alınmaz o, merak etme.
E ayıp oldu kıza.
Ya aşkım, kaç aylık çocuk. Daha çıkaracak bir sürü dişi var. Şu ortamın güzelliğini bırakıp nasıl gidelim?
Ama oğlumuz?
Ya bırak oğlunu şimdi. Buradan bir yere kıpırdamam. Seni de bırakmam.